Geri geri düz gitmeyi nasıl daha iyi öğrenebilirim diye de bir soru almışız hocam.
Evet, güzel bir soru. Bunun çalışmaları sürücü kurslarında e, yapılıyor elbet ama e, daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi sürücü kurslarında tam hakimiyeti sağlayabilecek kadar e, bir ders alması mümkün değil sürücü adaylarının maalesef. E, burada bütün yük her zaman olduğu gibi süreç başladığı andan itibaren arabaya hakimiyeti sağlayana kadar e, maalesef ki sürücü adaylarında oluyor. E, yani bunun da temelinde yatan şey arabaya olan hakimiyet. Dolayısıyla e, arabaya olan hakimiyet de şuradan gelecek. Önce pedal hakimiyeti, sonra direksiyon hakimiyeti, sonra ayna kullanımı falan diye e, gelişecek. Dolayısıyla ayna kontrolü geri geri de gitseniz, ileri ileri de gitseniz, tepe taklak da gitseniz, nasıl giderseniz gidin ayna kontrolü çok önemlidir. E, bu da dediğim gibi bol bol yapılacak pratiklerle kazanılır. E, tabii eskiden sınavlarda elimizi koltuğun, yan koltuğun arkasına atarak geriye bakarak gibi oluyordu işler. E, fakat mevcut aynaların hepsini çok hızlı hareket etmeden, e, sadece aynaları değil, geri geri giderken önümüzde kontrol etmeliyiz. Yani o oraya da bir bakmalıyız yani. Dolayısıyla bizi çevreleyen yan aynalar ve dikiz aynalarını sürekli kontrol ederek, tabii bu kontrol etme neyle olacak? Arabaya olan hakimiyet diye bahsettiğimizde e, doğru yere bakma noktasıyla gelişecek tabii ki bunlar. Yavaş hareket edip her aynayı kontrol etmemiz e, gerekir. Bu tabii bunu teorik olarak bu sorulara çok buradan cevap vermek sağlıklı bir şey değil. E, bunu işte hocalarıyla çalışan sürücü adayları daha sonrasında kendilerini geliştirmek için belki ilk etapta bir yakınlarıyla, o da çok kolay da bir şey değil ama e, bütün aynaları kontrol etmek gerekir. Ne tarafa gittiğinizin çok da bir önemi yok.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.